Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube Studio, yani sizin YouTube'da bana ne yaptıklarınıza bakacağım ve sonra da yorumlarınıza bakacağım arkadaşlar. Ve o kadar arkadaşlar. Yalnız ben bakarken ve bakınca söylerken kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Yaparsanız sevinirim. Ve bu arada arkadaşlar yeni video atmıştım. Sefa ve Selen ile saklambaç oynuyoruz. Eğer izlediyseniz arkadaşlar çok sevindim. Zaten 23 kişi izlemiş galiba. Dur bir bakayım. Evet, yorum yokmuş arkadaşlar. Yalnız yorum yaparsanız da sevinirim arkadaşlar. 23 kişi görüntülemiş. İyi ki izlemişsiniz arkadaşlar. Ve izledikten sonra yorum yapın ama video ile alakalı arkadaşlar. Yaparsanız sevinirim. Gösterim tıklama oranı %11,7.
Hepinize merhaba.
Boş verin arkadaşlar. Girelim. Evet, şimdi ne yaptıklarınıza bakıyorum. Evet, şimdi kontrol panelinden bakıyorum. Evet, 7 abonemi ver videosundan birisi bir yorum yazmış. O da ilk yorumu. Zaten o yorumu biliyordum. Ama mesela çok yorum attığınızda bir sürü bildirim geliyor. Aynı ünlü YouTuber'lar gibi. Ama siz de hep çok yorum atın. O yüzden yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bakmadığım yorumlar da olur. Evet. Evet, ben bir keresinde Roblox oynadığımın part 2'sini çekmiştim arkadaşlar. Evet. Miraç ben 123 adlı bir kişi Max 4 diye yazmış. Ne anlamda yazdı acaba bilmiyorum. Şimdi içeriklere bakacağım arkadaşlar. İçeriklerde bir şey yok. Evet, trendler. Evet, bu ünlü YouTuber'ların videoları arkadaşlar. Zaten burada bir şey yok. Arkadaşlar o sırada o YouTube'dur bir tane. <laughs> Abi bir tane şey var. Yani 3 tane video var sadece. Evet, genel bakış görüntüleme 3.3 bin. Evet, 3000 kişi bakmış benim kanalıma. Yalnız baktığınız için teşekkür ederim.
İzlenme süresi saat 31.8 arkadaşlar. Yalnız 31 küfür. O yüzden o küfürü etmeyin arkadaşlar. Yani ahlak dersiniz yüksek olur arkadaşlar. Abone sayısı hep 8 tane abone kazanıyor. Kim abone oluyorsa teşekkür ederim. Yorumlara da yazsın. Evet, Ocak ayı özetimiz. Bakalım arkadaşlar, sonra çıkacağım. Ocak ayındaki yaptığım shorts videoları 13 tane video yapmıştım ve 6 tane shorts videosu yaptım. 3 tane gönderi. Kullanıcılar kanalımı 3.6 bin kez izledi. Evet, ben 28 Ağustos'ta şey yaptım. Kanalımı açtım. Ama o sıralar az olabilir arkadaşlar. Eylül'de de evet, gene az. Ama Ekim ve Kasım ayları çok izlemişsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve Aralık ve Ocak ayları düşmüş arkadaşlar. Yalnız bugün Şubat ayımız. Eğer Şubat ayı bittiği zaman yani izi yani çok olursa arkadaşlar o yüzden ona yani olursa sevinirim arkadaşlar. Çoğu kanalınızı ilk kez izledi. Evet, önceden geri gelenler yani o 2024'te %21 ama yeni yeni olanlar çok izlemiş. Yani böyle ben de mesela bir kişiye abone olduğum zaman bazen izlerim arkadaşlar. Bir de bazen arkadaşlar ben bir kişiye abone olduğum zaman hemen yeni video atıyor. Yani yoksa ben de öyle yapabilirim yani. Evet, 28 Ağustos 2024'te açmıştım ben kanalımı. İçeriklerinizi hem izledi şey, <laughs> hem izlendi hem etkileşim aldı. 43 beğeni, 4 paylaşım, 8 yorum. Daha fazlası için bizi takip edin. Boş verin hocam. Şey arkadaşlar. En iyi içerik. Evet, e-okul notlarımı söylemiştim. Notlarımı söylemiştim orada. Ama bir dahakine hepsi yüksek olacak. Türkiye bayrağı, İstiklal Marşı. Evet. Hani şu Türkiye bayrakları olan şey var ya arkadaşlar. Evet. Yalnız çok kişi izlemiş ama daha da çok beğeni alsın arkadaşlar. Evet. Evet, ben bunları neden yaptığımı söyleyeyim size. Çünkü ben bir tane şey buldum. Bir uygulama buldum arkadaşlar. Bir de uygulamanın adını söyleyeyim arkadaşlar. Bakayım ya da. Evet. 3D Flag Maker arkadaşlar.
Evet, 3D Flag Maker arkadaşlar. Siz de indirin ve böyle videolar çekin. Eğer çekerseniz çok kişi izliyor ama çok beğeni de alabiliyorsun. Alabiliyorsun yani galiba. Çünkü ben de almadı. Görüntüleme. Abi 143 kişi izlemiş ya. Helal. 143 kişi bu videoyu izlemiş. İçerik. Evet, analizlerden içerik, evet. Yeni izleyici sayısı. Videolardan çok izliyormuşsunuz. Shorts'larda 506 kişi izliyormuşsunuz. Arkadaşlar, belki shorts'larda sıkılmış olabilirsiniz. Videolarda da yani uzun olduğu için bence merak ediyor. Yani mesela izlemeden önce merak ediyor olabilirsiniz. O yüzden uzun geçiyor. Ama mesela ben Can Demir'in kanalı var arkadaşlar. Mesela uzun videolarını izleyince sıkılıyorum arkadaşlar biraz ama shorts'la yani shorts'lardan izleyince arkadaşlar yani sıkılmıyorum. Eğlenceli geçiyor. Zaten kısa video. Ve arkadaşlar Roblox'tan haber gelmiş. O videoyu izledim. İzleyenler varsa <laughs> teşekkür ederim. Ve evet, Roblox'tan haber gelmişti. Evet, bir cumhurbaşkan, yani bir başkan bir kişiye görev vermiş. Eğer görevi yerine getirebilirse Roblox açılıyormuş arkadaşlar. Bu bizim için büyük bir fırsat. Geri gelen izleyici sayısı videolarda, o gene videolar şey oluyor arkadaşlar. Fazla. 321. Mesela Shorts'ta da 36. Evet, videolarda 10 abone kazanıyormuşum. Shorts'larda 1 arkadaşlar. Arkadaşlar, Shorts'ta daha fazla kazanayım yoksa sevinirim. Arkadaşlar yani kazanırsam sevinirim. Evet, görüntüleme. Videolar 2000 mi görüntülüyor? Abi nasıl ya? Abi bir şey diyeceğim. Bir dakika, nasıl 2000 2400, nasıl 2400 ya? Arkadaşlar o kadar görüntüleme almış mıydı? Yok, hatırlamıyorum ya. Ama arkadaşlar evet, Shorts'ta 889 kişi, evet o kadar görüntüleyen var. Mesela bir kişi ben şey tanıtmıştım arkadaşlar. Benim 5 kez diye bir sınıfım vardı arkadaşlar. Onun tüm öğrencilerini ve öğretmenleri tanıtmıştım. Onların bir videosunda 501 kişi izlemişti.
Yani 571. Yayınlanan içerikler. Videolar 12, Shorts 6. Evet, formatlara göre izleyici dağılımı. Yalnızca videolar %89. Oh. Evet. Olağan arkadaşlar olan diye yazması ama olağan diye yazmış. Görüntüleme sayısı Shorts'ta 20 ile 40 sayısı arasında. Şu videolarda 10 ile 30, evet. Shorts'ta daha fazla. Yoksa oğlan bir gerçek kelime mi? İzleyicileri içerikleriniz nasıl keşfediliyor? Boş verin hocam. Arkadaşlar. En popüler remixler. Kısa video oluşturmak. Boş verin arkadaşlar. Biz şeye geçelim. Evet. Yalnız arkadaşlar siz ne aldınız şeyde? Evet öyle bir videom vardı. Arkadaşlar Ozkan Aydınoğlu 246. Evet. Arkadaşlar bu kanalı biliyorum. Aslında bu benim kuzenim arkadaşlar. Evet, bir de onun hesabı çok eski. 13 yıl önce katılmış arkadaşlar. Yani 13 yıl önce YouTube'u indirmiş. Çünkü onun bir tane tableti var, o eski. İşte oradan şey var. YouTube kanalı var işte arkadaşlar. Bu benim kuzenimin küçük hali arkadaşlar. Yani kuzenimin küçük hali. İsmi de Aras. Aslında bu babamın ismi. Buradaki şey. Evet, bu kuzenim arkadaşlar. Evet. Bana abone oldu zaten. Evet, biliyorum. Beşiktaş 1-1 Eyüpspor full maç. Yalnız birisi benim kanalıma şey yazmış. Kötü yorum yazmışlar. Zaten ben az önce Parodi ailesinin canlı yayını izledim. Haydar abi demişti ki eğer kötü kötü yorum yazanların kanalını banlayacağım demiş. Yani engelleyeceğim demişti. Evet, VS gel bot demiş. Arkadaşlar ben bot değilim. Bana böyle dalga geçenlerin yani böyle dalga geçenler geçmesin arkadaşlar. Yoksa ahlak dersiniz düşer arkadaşlar. Yani benim takipçilerimde 4, 3 veya 2. Sınıflara giden varsa ahlak sonra göreceksiniz. Sizlere diyorum. 1, 2, 2, 3 ve 4. sınıflara diyorum arkadaşlar. Evet. VSGR bot.
Yani şimdi kardeşim yani senin böyle yorum, yani böyle yorumları yazınca yani ahlak dersin düşüyor. Yani böyle yazmasan iyi olur. Bir de zaten bot kelimesi çok kötü bir kelime arkadaşlar. Dalga geçme hitabında kullanılır arkadaşlar. Evet. Yalnız benimle böyle bot diye dalga geçen şey yani şakadan dalga geçiyor arkadaşlar. Zaten onlar şaka. Hani BS'de bir keresinde hep her maçta ölüyordum ya. Aslında o arkadaşlarım dalga geçiyordu ama onlar şaka arkadaşlar. Bir de size videoda çektiğim gibi Çınar, Elman, işte o kişiler şaka yaptı bana zaten. Ama bir daha böyle yorumlar yapma. Bu sefer senin gerçekten banlarım. Ve yoksa kanalım da kötüleşebilir. Dur arkadaşlar. Bunun bir kanalına bakayım. Evet. 8 tane videosu var ve kanalı benden kötü. Evet. Senin kanalın benden kötüymüş. Zaten senin 10 abonen var. Benim 300 tane abonem var. Senin 8 videon var. Benim yüzlerce videom var. Senin kanalın kötü. Benimki daha iyi. Sen böyle benimle nasıl dalga geçebilirsin? Hay cidden. Hay cidden. Mesela çocuklar büyüklerinin de küfür söyleyemez. Yani dalga da geçemez. Çünkü onlar büyük senden. Hayır iyi, hayır ünlü olan bir kanala nasıl dalga geçebilirsin ya? Hayır bir şey diyeceğim. Hayır mesela şimdi ben Can Demir'e sen gerizekalısın desem ne yapar? Yorumu görür, banlar beni. Şimdi ben seni banlayayım mı istiyorsun yani? Ben seni banlayayım mı istiyorsun yani? Bu nasıl bir kötü şey ya? Ya ben bot muyum sanki botum? Bot olan sensin ya. Boşuna dalga geçme Allah aşkına ya. Boşuna arkadaşlar yani böyle kötü yorum yaparsanız boşuna yapıyorsunuz demektir arkadaşlar. Bu ne ya? Senin kanalın benden kötü bir de. Nasıl benimle böyle dalga geçebiliyorsun? Şimdi ben de seninle dalga geçeyim mi istiyorsun yani? Ha olur yazayım tamam. Olur yazayım.
O zaman başka senin kanalın benden kötü. Bir de ahlak dersini çalışman lazım. Gerçekten bot, yani bot kelimesi birazcık tehdit gibi. Yani bot dediğim arkadaşlar şey yani o ayakkabı olan bot değil. Başka yani o hani mesela botlarla oynayın mesela diyor ya, işte o demek. Yani bizden kötü oynayanlar, robot olan. Evet, yorumu yazdım. Şimdi bana ne diyecek arkadaşlar? Yani tehdit yaptığına inanamıyorum. Evet, bu adanın kanalı biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu tanımıyorum. Yemin ederim tanımıyorum. Ama boş verin. 310 abone. 3 video yüklenmesi. Evet. 310 abonem var arkadaşlar. Hay benim zaten 300 abonem var. Senin 10 tane abonem var. Senin kanalın benden kötü. Hay nasıl dalga geçebilir? Yemin ediyorum ben bile büyüklerle yapmıyorum. Benden iyi olanları yapmıyorum. Mesela arkadaşlar mesela Eroni'yi tanıyanlar var ya. Yani tanıyanlar vardır bence. Mesela ben ona küfür etsem bana direkt banlar. Yani siz de denesiniz banlar. Yani gerçekten diyorum arkadaşlar. Bir de bunlar bilişim suçları arkadaşlar. Bunlar bilişim suçları arkadaşlar. Bence bilenler vardır. Evet yani bunun da bilişim suçu yaptığına inanamıyorum gerçekten. Bunun bilişim dersi de, hem bunun bilişim dersi kötü hem de ahlakı da kötü. Ya da din kültürü. Yani yok, din kültürü yüksek olabilir ama ahlak kötü. Tehdit ettiğine inanamıyorum. Ve zaten yoruma biliyorum. Bir de ben arkadaşlar zaten e-futbolu iyi oynuyorum arkadaşlar. Ben iyi oynuyorum diye boşuna bana bot diyor ya. <laughs> Bir de boşuna diyor ya. Ben PES'te iyi oynuyorum arkadaşlar. Bir de öyle nasıl bot diyebilir? Hayır, şu an kafam karıştı. Yemin. Kafam karıştı ya.
Ben iyi oynuyorum diye nasıl bot diyebiliyor? Kitle. Ha, kitleye bakmadım. Arkadaşlar kitleye bakamamış. Evet. Arkadaşlar siz akşamları mı izliyorsunuz benim kanalımı? Zaten gecede izlenmiyor. 6'da biraz izleniyor. 12'de. Efendim. Ya daha video çekiyorum ya. Video çekiyorum. O sırada durdurtacaklar değil mi? <laughs> Neyse. Arkadaşlar siz akşam mı benim kanalımı izliyorsunuz? Bu ne ya? Abi 6'da. Arkadaşlar siz akşam mı benim kanalımı izliyorsunuz? Ya niye çocuklar izlemiyor? Benden büyük olanlar izliyor bir de. Abi 18-24 olan izleyenler var. Kim o olanlar? Abi yetişkinler de izlemiş benim kanalımı. 25, 34, 35, 44. Evet, yemin ediyorum. Yetişkinler de benim kanalımı izlemiş. Niye çocuklar izlemiyor ya? Çocuklar da keyif almıyor mu? Bir de neden erkek fazla? Mesela kızlardan fazla olabilir mi? Kadından 27. Abi yetişkinler izliyor benim kanalımı, yemin. Evet, Türkiye, Azerbaycan, Almanya, sık sık benim kanalım oraya şey yaptı, yayıldı. Bir de zaten baktım ki Tunus'ta da yayılmış, ya Japonya'ya da yayılmış. Zaten Azerbaycan'a yayılabilir. Bir de benim kanalımı izleyen Azeri kardeşlerime teşekkür ediyorum. Türkiye'den size selamlar. İzleyicilerin YouTube'da izlediği formatlar. Anlamadım. Anlamadım bunu. Ama boş ver. O zaten benim kuzenim de arkadaşlar. Ama bir daha benim kanalıma böyle tehditli şeyler yazmayın arkadaşlar. Yoksa kötü olur. Mesela ben Samet Karataş'ı yazdığımda beni direkt engeller. Parodi ailesini yazdığımda direkt beni engeller. Mesela Samet 200'e yazsam beni engeller. Kaiser'e yazsam beni engeller. Yani öyle ünlü olanlar. Ben de engelleyebilirim. Ama yok, cidden gerçekten şu kanal bir dakika dur.
Ama bak gerçekten bir daha benim kanalıma böyle tehditli yorum yazarsan seni banlamayı bulabilirim. Ama bir şey diyeceğim. Bu arada Beşiktaşlı video çekmişsin. Tamam, Beşiktaşlı takımı tutuyorsan bir şey demiyorum. Ben de tutuyorum ama. Ya da Beşiktaşlı değilsen seni banlayabilirim. Beşiktaşlıysan bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Zaten oradan yorumlara da bakmıştım. Videoma, kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri de açacağınız için sevinirim arkadaşlar, yani açarsanız. Oğlum şu videolarda hep konuşma hatası yapıyorum. Yalnız konuşma hatası yaptığım için benimle dalga geçmeyin arkadaşlar. Zaten benim kanalım biraz kötü. 300 abone var arkadaşlar. Evet, burada da videoyu bitiriyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Diğer videoda görüşürüz. Niye? Zaten ben yemek yiyecektim. Niye?